Herkese merhaba. Gene sizlerden bize gelen sorulardan bir tanesi hangi miyomu histeroskopi ile, yani rahmin içerisinde bir kamera sistemiyle girerek tedavi edebiliriz? Hangi miyomu böyle tedavi edemeyiz? Yukarıdan tedavi etmek, karın yoluyla tedavi etmek daha uygun olur. Histeroskopi şöyle bir sistem. Burasını rahim diye düşünürsek aşağıdan rahim ağzını kesmeden kanalı genişleterek bir kamera sistemiyle içeriye giriyoruz. Yani bunu şöyle gösterebiliriz. Bunu bir kamera sistemi olarak düşünürsek vajenden girdik, rahim ağzını geçtik. Rahmin içerisinde gördüğümüz miyomu aynı sistemle hem görerek hem oradan elektrocerrahi vasıtasıyla çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla çok gerçekten bir yeri kesmeden, dikmeden günübirlik bir tedavi uygulaması açısından avantajlı. Peki sınırları var mı? Var. Zaten soru buradan geliyor. Eğer bu miyom duvarın içerisindeyse veya yarısı veya yarısından biraz daha azı duvarın içerisindeyse gene tedavi edebiliyoruz. Ama duvarın içerisinde tam gömülü ve dış kısmı oldukça uzaksa, içeriden biz buna ulaşamayacaksak, tip 2'nin üzerindeki miyomsa bunların tipleri var. Tip 0, 1, 2 sıkıntı yok ama 3'ten itibaren dışarıya doğru olan miyomlarda histeroskopik bunları tedavi edemiyoruz. Hatta bazen bazı miyomları yukarıdan alıyoruz çoklu miyom varken, bazen de rahmin içerisinde olan bu boşluğun içerisine doğru kendini belli eden miyomlarda kamerayla girip onu temizleyebiliyoruz. Dolayısıyla miyomun büyüklüğü, miyomun yerleşimi, ne kadar boşluğun içerisinde olup olmadığı tedavi şeklimizi belirliyor.